Ryan Kent'in geleceği o isme bağlı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de geleceği en çok merak edilen isimlerden birisi de Ryan Kent. Son olarak oyuncunun geleceğinin o isme bağlı olduğu öğrenildi. İşte detaylar, 2027'ye kadar sözleşmesi bulunan İngiliz oyuncunun sarı lacivertli takımdaki geleceğini yeni sezonda takımın başına geçecek olan teknik adam belirleyecek. Fenerbahçe'nin yıldızı Arda Turan'ın öğrencisi olacak. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin o yıldızı ile ilgili flash gelişme yaşandı. Son olarak oyuncu ile Arda Turan'ın çalıştırdığı Eyüpspor'un yakından ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Fenerbahçe, devre arasında Fatih Karagümrük'ten kiralık olarak kadrosuna kattığı Serdar Dursun'la yola devam etmeyecek. 32 yaşındaki golcü oyuncunun Gümrük'te olan sözleşmesi de bitiyor. Serdar Dursun'un ligin yeni ekiplerinden Eyüpspor'la görüştüğü iddia edildi. Bu anlamda futbolcuyla ilgili gelişmeler taraftarlar tarafından merakla takip ediliyor. Ferdi Kadıoğlu'nun yerine geliyor. İşte Fenerbahçe'nin yeni sol beki. Ferdi Kadıoğlu ve Oosterwolde'yi iyi bir bonservis bedeliyle elinden çıkarmaya hazırlanan Fenerbahçe, sol bek transferi için kolları sıvadı. Fatih Karagümrük'ten Levent Mercan transferinde her konuda anlaşma sağlayan yönetim, o bölgeye bir takviye daha yapacak. İşte o yıldız ve yaşanan gelişmelerin detayları. Spinazzola Fenerbahçe'ye. Ancak Levent'in önüne daha kaliteli bir isim koymak isteyen Fenerbahçe'ye Roma ile sözleşmesi bitecek olan Leonardo Spinazzola menajerler tarafından önerildi. Yönetim de yeşil ışık yaktı. 31 yaşındaki İtalyan yıldız için kısa süre içinde resmi temaslar başlayacak. 35 maçta oynadı. Spinazzola, bu sezon Roma formasıyla Serie A'da 24, Avrupa Ligi'nde 9 ve İtalya Kupası'nda 2 olmak üzere toplamda 35 maça çıktı. Sebastian Szymanski yuvadan uçuyor. Bonservis bedeli belli oldu. Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı Sebastian Szymanski ile yollar ayrılıyor. 24 yaşındaki futbolcunun menajeri İstanbul'a gelerek Sarı Lacivertli yönetime ayrılık talebini ve ilgilenen takımları iletti. Yıldız oyuncu sezonun sona ermesiyle birlikte yeni takımına imza atacak. İşte bonservis bedeli ve yaşanan gelişmelerin detayları. Menajeri İstanbul'a geldi. Oyuncunun menajeri Mariusz Pikarski, geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldi ve Fenerbahçe yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirdi. 9 takım irtibatta. Oyuncusunun Avrupa'nın 5 büyük liginden birinde oynamak istediğinin de altını çizen Pikarski, şu ana kadar 9 takımın kendisiyle irtibat kurduğunu vurguladı.
Bonservisi 20 milyon euro. Fenerbahçe yönetimi de 20 milyon euronun altındaki tekliflerin kabul edilmeyeceğini Polonyalı 10 numaranın menajerine söyledi. Pikarski de 20 milyon euroluk teklif getirmek konusunda sıkıntı yaşamayacağını belirtti. Sezon sonunda Sebastian yuvadan uçacak. Elveda Joshua King. Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Joshua King ile nikah tazelenmeyecek. Bu sezonun en kritik dönemlerinde sakatlanan Norveçli oyuncuya bu durum iletildi. Tecrübeli futbolcu, İstanbul'daki eşyalarını toplamaya başladı. King'in İngiltere Championship'ten bir takımla anlaşmak üzere olduğu gelen haberler arasında, Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Joshua King'le nikah tazelenmeyecek. Bu sezonun en kritik dönemlerinde sakatlanan Norveçli oyuncuya bu durum iletildi. Tecrübeli futbolcu, İstanbul'daki eşyalarını toplamaya başladı. King'in İngiltere Championship'ten bir takımla anlaşmak üzere olduğu gelen haberler arasında. İşte Luan Peres'in maç başı maliyeti. Fenerbahçe formasını sadece 23 karşılaşmada giyen Luan Peres'in maç başına maliyeti 113 bin euro. Şimdiye kadar da sakatlıklardan dolayı 75 maç kaçırdı. Fenerbahçe'nin 2022'de Marsilya'dan 5 milyon 230 bin euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Luan Peres, sakatlıklardan başını kaldıramadı. Ki sezonda Fenerbahçe formasını sadece 23 karşılaşmada giyebilen Brezilyalı oyuncu, sakatlıklar sebebiyle ise şu ana kadar tam 75 maç kaçırdı. Kalan haftalarda da oynayamayacak. Oynadığının 3 katından daha fazla karşılaşmada forma giyemeyen Peres'in maaşı ise bonuslar hariç 1,3 milyon euro. Ki sezonda 2,6 milyon euro net maaş alan Sambacı, maç başına 113 bin eurodan fazla parayı cebine koydu. Peres'in sözleşmesi 2025'te bitiyor. Fenerbahçe ise oyuncunun menajerinden gelecek sezon için kulüp bulmasını istedi.